Evet, bugün bayram mıydı lan? Evet, bugün bayramdı.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım. Giyersin deri mont, kulüplerde koko, çilekli lollipop.
Bundan ne sesleri geliyor ya bu? Bir bakayım. Gir. Lan lan burada? Sessiz olun. Dayımlar gelecek. Dayımlar sakın üzmeyin. Tamam anne, yapmayacağız. Aha aha dayımlar geldi.
Ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Gelin amcasının evini öpün.
Amca para verecek misin?
Para para yok.
Sen bize parayı vermezsin ha?
Çakal. Beni kovalayın. Beni beni.
Ben amca para... Baba videoyu